Ha. Evet, şu an Emre'nin balık tutma olayı.
Ne balığı?
Hadi lan oğlum. <laughs> Çek balığı, kamera çalışıyor.
Vay yavşak vay. Dalga geçiyor.
Büyük mü, büyük mü?
Oğlum dolanıyor yavşak tat bak nereye gitti. Köprüye bak.
Evet, büyük bir balık geliyor şu an. Evet, şu an balık. Oo Emre dur yavaş. Al lan al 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 al.
Vay yavrum vay.
Evet. Evet, şu an Emre'nin balığını görüyoruz. Tabii bu pantul balığı değil, şu kamışı. <laughs> Şu Emre. <laughs> Evet, balığı tekrar görüyoruz. Durdurmayı nerede yapacak lan bu aleti?
Ortaya basıyorsun. Dur dur çek şöyle çek. İşte oğlum işte bak gel yavrum bana gel bana.
Evet.
<laughs> 3,5 kilo. Yandan yemiş biraz. Çekiyorum çekiyorum.
Şş, büyük lan. Azıcık gel lan.
Dayı oltanın ucunu ey ey suya ey. Abo yosun var dayı bura.
Vallahi acayip büyük lan. Lan gidiyor lan.
Dayı misina çekeyim mi?
Baba balığa balığa.
Hazret acayip büyük gel.
Lan oğlum şeye girdi lan.
Mis şeye girdi gel şunu tut dayı sen.
Lan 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 şuna şuna.
<laughs>
Vallahi şeye soktuk.
Ha benim şeyimi götürdün yoksa lan?
O mu lan?
Aha balığa bak balığa.
Aha. Geldi geldi geldi.
Dayı kaldırma öyle kaldırma. İndir oltayı indir indir indir. Ha şimdi çek. Şöyle çek. Dayı tutsana sen şu.
Lan çaydanlık. İkimizin ortasından birisi aslanım.
Vallahi.
Aha balık gitti. Vallahi gitti.
Dur. Gitmedi gitmedi. Dur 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 Emre ben bir sarayım.
Sar dayı.
Getir getir.
Bakalım bakalım seninki mi benimki mi?
Ya seninki ya babamın. Da babamın değil herhalde seninki mi? Bırak baba bırak.
Getir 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 getir.
Bir bakayım. Seninki mi Hasan abi herhalde?
He he.
Dur bakalım bir çekelim.
Beyaz şeyli.
Dur.
Onunki onunki.
Dur şuraya bir gireyim dur.
Doğru.
Şu senin değil mi?
Aha.
Ya niye bizim oltamız rahatsız eden arkadaş? <laughs>
Olsun ya çek olsun. Güzel.
Tutuyorum. Ha olta burada.
Daha önce de